Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için harika bir karışık turşu tarifimle geldim. Tarifimi bugün sıcak suyla hazırladım. Bu tarifimden geçen sene yapmıştım ve çok hoşuma gitmişti. Bu sene tekrardan yine sıcak suyla hazırladım. Eğer ki turşularınızı hazırlamadıysanız hem beş litrelik hem de bir litrelik tarifimi sizler için ekliyorum. beş litrelik kavanozum için yedi yüz gram kadar karnabaharımı tek tek ayıtlıyorum. beş litrelik kavanozum için bir kilo kornişon, bir kilo acur ve bir kilo da kelek kullandım. Dilerseniz bir litrelik kavanozlarda da hazırlayabilirsiniz. Karnabaharımı tek tek ayıtladıktan sonra güzelce yıkıyorum. Diğer malzemelerimi de aynı şekilde yıkadıktan sonra sarımsaklarımı sıcak suyla ıslatıp yarım saat sonra kolay bir şekilde soyuyorum. beş litrelik şişemin içerisine ilk önce beş altı diş sarımsağımı ekliyorum. Sarımsak miktarı size kalmış. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben pazardan özellikle ince kornişon ve ince acur tercih ettim. Kornişonlarınız ve acurlarınız ne kadar küçük olursa o kadar turşunuz lezzetli olur. Öncelikle bıçakla başlarını çok azar azar kesiyorum ve şişemin içerisine sırayla yerleştiriyorum. Keleklerin boyutu birazcık büyük olduğu için içerisine su girmesi için dörde bölüyorum ve atıyorum. Sonra karnabaharımı üçe bölüyorum. En alta, ortaya ve en üstte olacak şekilde ayırıyorum. Tekrardan sarımsak ekliyorum. Sonra tekrardan acur ve kornişon olarak, e, sırayla diziyorum. Videoda izlediğiniz gibi aynı şekilde hazırlıyorum. Orta kısma gelince tekrardan karnabaharımı ekliyorum. Sarımsaklarımı da ekleyip sonuna gelene kadar şişemi dolduruyorum. En sonuna geldiğimde tekrardan karnabaharımı ekliyorum ve üzerine üç dilim limon koyuyorum. Limon kullanmayacaklar. Eğer turşunuzu çok ekşi seviyorsanız bir yemek kaşığı dolusu limon tuzu kullanabilirsiniz. Eğer çok ekşi olmasını isterseniz bir tatlı kaşığı limon tuzu yeterlidir. beş litrelik şişemin içerisine beş yemek kaşığı dolu dolu tuzum, kaya tuzumu ekliyorum. Kaya tuzumu ekledikten sonra içerisine bir su bardağı dolusu sirke ekliyorum. Eğer sıcak su kullanmak istemezseniz normal soğuk suyla da hazırlayabilirsiniz. Ben genelde sıcak suyla tercih ediyorum. Böylelikle daha çıtır bir hale geliyor turşularım. Sıcak suyumu kaynar bir şekilde turşularımın üzerine döküyorum. Güzel sararması için iki yemek kaşığı kadar da pekmez ekliyorum. Tercih size kalmış. Pekmez eklemek zorunda değilsiniz. Tekrardan sıcak suyla suyumu doldurduktan sonra şişemin ağzını kapatıyorum.
Tuzunun aşağı doğru erimesi için ters düz ediyorum şişemi. Turşularım oda ısısında iki gün sarardıktan sonra serin ve hiç güneş görmeyecek bir yere kaldırıyorum. Böylelikle turşularımı daha uzun saklamış oluyorum. bir litrelik tarifim için bir litrelik şişenin içerisine tekrardan sarımsağımı ve acurlarımı ortadan ikiye kesip başlarını temizleyip şişemin içerisine atıyorum. İçerisine kornişon salatalığımı da ekliyorum. Ben beş litrelik şişemin içerisine karnabaharlarımı eklediğim için bunda karnabahar kullanmıyorum. Acur, kelek ve kornişon kullanıyorum. Aynı şekilde sırayla sarımsak, kornişon, kelek ve acur ekledikten sonra turşumu dolana kadar dolduruyorum. Şişem dolduktan sonra tekrardan en son katına sarımsaklarımı ekliyorum ve bir yemek kaşığı dolu dolu tuzumu ekliyorum. Ben bu sene turşularımda limon deniyorum. bir litrelik şişenin içerisine siz üç dört tane limon tuzu ekleyebilirsiniz. Yarım yemek kaşığı da pekmezimi ekledikten sonra tekrardan kaynar suyumla şişemi dolduruyorum. Ağzını kapatıyorum ve aynı şekilde iki gün boyunca sarardıktan sonra serin ve güneş görmeyen bir yere kaldırıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Aklınıza takılan yerler olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Size oradan yardımcı olurum.